Selamlar arkadaşlar. Bugün EA FC 24 kariyer modunun 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün evet gördüğünüz gibi Özcan en son bölümde sakatlanmıştı. Helal lan Özcan'a. Özcan geç onu be Özcan. Oha abi faul var. Bak ışık dalga da geliyor. Anana giriyoruz. 2-0 yeniliyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Özcan olarak oynuyoruz ya. Abi sakatlanmamak. Sakatlanmaya da iyiydi ya. Özcan'dan yine o goller gelir mi? Onu denemek istiyorum. Alma topu. Çekilin bakayım. Orası. Ahmet Oğuz. Oğulcan. Pasını verdi Özcan'a. Özcan. Çok güzel pas. Eteme. Ya böyle oyunun anasını bilerek yapmıyorsa defans mı olmalıydım? Ya Ethem ne yapıyorsun ya? Çeviremeyiz bunu bak ya. Hadi oğlum. Gel baba. Gel bana, gel bana.
I am the king and will not be. I am the king and king, king and will not.
Özcan golü çektik gidiyor Özcan, ne oluyor be? Özcan sahalara geri dönüyor. Kral geri döndü. Bir gol atsak bile kar dedik ve bir gol attık be. 57'de giriyoruz. Bak yine 1-0 yeniliyoruz lan. Ben siz bir şey yapamıyor musunuz ya? Yine 1-0 yeniliyoruz ya. Ama bu sefer erken gidiyoruz yani şov yapabiliriz. Özcan Show. <laughs> Hani Özcan Show diye bir kanal var ya. Benim adım da Özcan olduğu için şov yapmaya geliyorum. Özcan Show. Neyse. Oo bak. Bak bu stat güzel ama net kayacağız. Böyle bir şey yok. Net kayacağız. Metan. Medan.
Yasir. Beyler bak, mallık yapmayın bana yeter bak. Adam gibi pas at. Offside. Hadi hadi hadi. Abi Enda'yı niye çıkartıyorsun? Ben Enda'yı ben çok severim. Bana gel lütfen. Aman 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 tut onu.
I am the king and will not be. I am the king, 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 and will not.
Be Özcan, Özcan.
Will not, will not, will not.
Özcan. Yapsana oğlum hareketi. Özcan göbeğini
الدنيا في لحظة بتتغير، وهو جالك يوم تبقى صغير، وكفاية كل اللي جرانا.
yapıyor. En sevdiği açılardan bir konuşamıyor. Açılardan biri. En sevdiği gol şekli. Özcan tekrar aldı. Oha. Kanka yedekler de gelsin. Derken Özcan son anda akşıt. Sanırım bundan kaybediyor. Pirip. Aykos. Özcan'a. Özcan harika şey. Özcan çok.
I am the king, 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 and will not. Will not, will not, will not be king, king, and will
Özcan. Özcan ne yapıyor?
I am the king, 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 and will not.
Oo, senin diyor Özcan. Mükemmel bir gol. Köşeye. Biri demiş sakatlanmış hastanede. Şimdi yatsınlar kral tekrar sahnede. Evet, kendi kendime triplere girdim, bana ne oldu? Özcan koşuyor. Özcan'dan koşu var. Bir fake attı. Özcan çekti. Topu kaybetmeyelim. Bana yeter. Özcan bunu yaz adamsın.
Özcan bu yaz adamsın.
Hayır, hayır. Bir daha. Abi nasıl direk o? Abi o nasıl direk? Hayatımın golünü atıyordum yemin ederim. FIFA'da hayatımın golünü. Aslında ben bayağı bir gol attım da öyle. Ama o da şeyden dolayı. Ya gol. Özcan. Anan avradını. Özcan neler yapıyorsun? Hat-trick yapıyor Allah'ım. Özcan hat-trick yapıyor. Özcan yine şov yapıyor. Özcan Karanfil.
Al onu işte, al onu işte. Adamsın ben de o. Malors. Aykos. Özcan'a. Özcan. Buyurun. Korner oldu. Baba havadan atma şunu. Hadi. Abi faul yok mu? Faul yok mu? Heh. Abi ben kullanayım ya. Lan buradayım. Oğlum bana sana. At. Buradayım. Özcan bu gol size. Gelsin. Ve maçı kazanıyoruz. Hat-trick yapıyoruz ve topu da alıyoruz. Lan kaptandım be. Allah nazarlardan korusun.
Ne kadar komik.
57'de giriyorum. Çok güzel. Bu videoyu lütfen şöyle güzel bir bak. Bak dalga dalga oluyor. Bak ananı
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Bak sınava çalışacağım şey zaman size video çekiyorum. Lütfen değerimi bilin abi. Tamam mı? Değil. Hoppa ananı avradını. Gol olsun lütfen, hayır. Lan pazara gitti ya. Babuş at babuş. Çok güzel bir pas. Lan adamı göremiyorum, adamı göremiyorum. Böyle sanın amına. Savaş lütfen maç yapmayın ya. Ay kar vardı anasını satayım.
O mano te convocou, talvez senta o com popô. O mano te convocou, talvez senta com popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapo.
I am the king and will not be.
Gol be!
I am the king, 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 and will not.
Sol ayakla atıyor kral.
Will not, will not, will not be king, king, and will not. I am the king, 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 and will not.
Özcan. Ne yapacağım? Ben bunu fark ettim. FIFA hani FIFA birkaç seride Alexander ekledi ya. O detaylar bu detaylardan daha iyi ya. Özcan ve gol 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 gol.
Puh, Allah kahretsin seni. Özcan hat-trick yapmayıp hat-trick yapmıyoruz. Maçı çeviriyoruz lan. Özcan. <laughs> Olsun, yine de hat-trick yapıyoruz. Ve yine topu alıyoruz. Maçın adamı galiba biziz. Özcan. Yapmayın işte ya. Oh. El Mustartim Abu Bakar. <laughs> Abu Bakar. Devamını getireceğim. Ben neredeyim? Şimdi arkadaşlar bak, paslı ilerleyelim. Akıl oyunu, anladınız mı? Çok güzel. Cicaldau. Cicaldau. Pas gel işte ya. Hayvan oldu. Ben de biliyorum tek ilerlemesini. Soner. Oğulcan. Cicaldau. Arkandayım it. Helal. Abi dengesi kaç bu Özcan'ın? Allah'ını seversen. Özcan ne yapacağını bilemedi. Pas kime? Eteme. Offside'ına offside bulanız. What the fuck? Ya oğlum pas gel işte. Bak işte böyledir. Aa, ya abi bırak git ya, bırak. Tamam. Sağlı sollu. Ayağına akıttırayım, ayağına akıttırayım. Sen ayağın inşallah bembeyaz olur siyahken. Oo, çok güzel be, çok güzel be. Hadi kısa keseceğim, ağzını kırayım ya. Çok seviyorum. 2 gol atıyoruz. 2 gol. 2. Beşiktaş'ın hadi bitiriş yapalım. Hem de bizim tarzımızla. Bye bye amigos.